Merhaba arkadaşlar. Sizinle yine bir hikaye saatinde birlikteyiz. Evet, hikayemizin ismi Taş Devri Modası. Başlıyorum. Taş devrinde hava çok soğuktu. Özellikle rüzgar esti mi hava buz keserdi. Brrr, donuyorum. Isınmak için bir şeylere ihtiyacım var dedi Kaya babasına. Babası taştan bir şeyler yapmaya ne dersin diye sordu. Kaya keskisiyle çekicini alıp taşları yontmaya başladı. Sonra da zımparalayıp bir güzel cilaladı. Kaya kendisine taştan bir şort yapmıştı. Hey, harika oldu diyerek şortunu giydi ve dışarıya oynamaya çıktı. Ama Kaya bu taştan şortla koşamıyordu. Zıplayıp atlayamıyor, üstelik durmadan düşüyordu. Ay, canım çok acıdı. Takım arkadaşları Kaya'ya kızdılar. Senin yüzünden habire gol yiyoruz Kaya. Yaşasın gol diye hep diğer taraf seviniyordu. Bu yeni şortla top oynamak pek kolay olmayınca Kaya gölde yüzmeye karar verdi. 1, 2, 3, herkes suya daldı. Ama arkadaşları suyun üstüne çıkarken Kaya dipte kaldı. Neden olabilir acaba? Acaba neden Kaya suyun dibinde kalmış olabilir? Kaya sonunda çok kızdı ve şortu fırlatıp attı. Taşların bu konuda bir işe yaramadığı anlaşılmıştır, dedi. Kaya'nın aklına yeni bir fikir gelmişti. Taş yerine tahta kullanacaktı. Testereyle kesti, çekiçle çivileri çaktı ve kendine tahtadan yeni bir şort yaptı. Yeni giysisi hem hafif hem de havadardı. Ama bir sorun vardı. Çok kaşındırıyordu ve kıymıklıydı. Ay, battı diyordu her seferinde. Neyse ki gece olunca kart kurt kart kurt sesler gelmeye başladı. Kaya'nın tahta şortu gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Acaba nasıl kaybolmuş olabilir? Taş işe yaramadı. Tahta kemirildi. Tahta kuruları yemiş çocuklar, biliyor musunuz şortu? Şort sabaha yokmuş. Acaba başka ne deneyebilirim diye düşündü Kaya. Deniz kabukları tangırtılı, örümcek ağları yapış yapış, çamur ise nasıl söylesek iğrençti.
Hey, yavaş olun. Ben hiç lezzetli değilim. Tadım çok kötüdür. Bir dakika, buldum buldum. Kuş tüyü. Hem hafif hem yumuşak. Kuşlar Kaya'nın üzerindeki çamurları çikolata sanmış çocuklar. Hepsi onu yemeye başlamış. Kaya da demiş ki hayır hayır ben tatlı değilim. Yanlış anladınız beni diye söylerken aklına kuş tüylerinden şort yapmak gelmiş. Bakalım bu şort nasıl işe yaramış mı? Kaya şortu için kuş tüyü toplamaya karar verdi. Ama kuşlar tüylerini paylaşma konusunda pek de istekli değildi. Sonunda yeteri kadar tüy toplamıştı. Kesti, biçti, dikti ve kendisine yumuşacık, hafif ve sıcacık bir şort yaptı. Futbol oynarken koşabiliyor, zıplayabiliyor ve müthiş şutlar atıyordu. Ama bakalım ne olmuş? Ama hareket ettikçe tüyler Kaya'yı gıdıklamaya başlamıştı. Kaya o kadar gıdıklandı, o kadar gıdıklandı ki şortu çıkarayım derken bir çamur birikintisinin içine düştü. Annesi kuş tüyü şortu çok sevmişti. Kaya şortu ona verdi. Ne harika bir toz bezi dedi annesi. Ama Kaya hala üşüyordu. Merhaba yünlü mamut dedi Kaya. Yünlü mamut mu? Bir dakika. Neden olmasın? Kaya hemen işe koyuldu. İlmek attı, ördü, bağladı. Çıkırt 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 hepsini yaptı. Kaya'nın yeni bir yün şortu vardı ve bu harika olmuştu. Maymun gibi ağaca tırmanabiliyor, harika şutlar atıyor, balık gibi yüzebiliyordu. Ama en önemlisi artık hiç üşümüyordu. Hoşça kal taş devri, yaşasın yün devri dediler ve hep birlikte artık çocuklar perdeleri, masa örtülerini, koltuk örtülerini, halıları, her şeyi yünle yapmışlar ve artık hiç üşümemişler. Hoşça kalın. Hikayemiz bu kadar.